Kalkış sekansı şu anda başlamıştır. Apollo 13 aracı kalkışa geçecektir.
Onlar güvende mi?
Şöyle söyleyeyim.
Apollo 13'ün asıl görevi yıllardır devam eden bir hedef. Biz Ay'ın geçmişi hakkında bilgi edinmek istiyoruz ve bu sayede dünya hakkında da birçok şey öğrenebileceğiz.
Burası Satürn kalkış merkezi. Kalkışa sadece 25 dakika kaldı.
Gerçekten o kadar çok meraklı ve heyecanlıydık ki kraterleri izleyen üç çocuktan farksızdık.
Saatime çalışıyor.
Uzay aracı kalktı. Havalandık. Houston, burada bir sorun yaşıyoruz.
Burası Houston, tekrar edin. Houston, bir sorun var. 2 numaralı oksijen tankımız sıfır okuma yapıyor.
Bu durumun şu ana kadar karşılaştığımız en ciddi durum olduğu söylenebilir.
Apollo 13 uzay aracı rotadan çıktı. Astronotlar rotalarını düzeltmeyi başaramazlarsa 3 Amerikalı uzayda ölecek.
10, 9, 8,
Apollo 13 ile aramızdaki sinyal kaybı başladı.
6, 5, 4,
Apollo 13'ün iletişim kesintisinden çıkması gerekiyor.
Bir şey duyuyor olmalıydı.
3, 2, 1,
Cevap vermelilerdi.
0.